Evet arkadaşlar, bugün milkshake yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
O zaman başlayalım.
Evet, iki tane muzumuz var. Bunları ezeceğiz. Şu şekilde.
Şimdi muzlarımızı eziyoruz arkadaşlar.
Şimdi şekeri alması için azıcık şeker serpeceğiz muzun üzerine.
Arkadaşlar.
Şöyle.
Evet. Hatta kameraya da gösterelim.
Birazcık da sıvılaşması için de dondurma koyacağız azıcık. Şöyle.
<laughs>
Kıvam alması için.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Bugün dondurmanın yarısını döktüm zaten. Bir dakika durdur Harun. Tamam.
Blender'dan şimdi blender bulduk. Yani <laughs> o yüzden şimdi blender'dan geçireceğiz.
Yani.
Mutfakta ama batırmak istemiyoruz. Çünkü az önce burayı zaten batırdık.
Dökmeden.
Ben hayatımda böyle bir masa görmedim. Bitti. Hepsini mi ekleyeceğim?
Dondurma evet, bence de yani.
Evet. Hepsini ekleyeceğiz.
Ama bir de süt koysak çok Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi acaba batıracak mıyız? Bismillahirrahmanirrahim.
Oo hocam dondurma. Allah'ım çok şükür yarabbim.
Evet, dondurmamızı koyduk.
Dondurmanın
Evet, şimdi süt koyacağız inşallah.
Süt mü koyacağız? Evet.
Milkshake yapmak iyi bir fikir değil.
Bence çok güzel olacak. Sadece halıyı, o halıyı ve masayı kirlettik.
Çiğ yumurta vermediniz.
<laughs> Başka hiçbir şey
Mumu şey neydi onun adı? Kek gibi oldu ya.
Video açık şu an.
Sanki kek hamuru.
Şimdi bir tur şöyle.
Şimdi bunu blenderla bir kere daha yapacağız.
Aynen. Bir kere daha. Sonra üzerine en son iyice süt ekleyip karıştıracağız.
Bununla mı?
Tamam. Bitirsene bir videoyu.
Bir yemek kaşığı şeker koyacağız.
Evet, bir yemek kaşığı şekerimizi koyuyoruz.
Bu arada Tel de bize neydi onun adı, konuk oldu şu an.
Ve sonra da vanilyamızı ekliyoruz.
Size verelim. Vanilya değil, vanilya.
Vanilya, neyse.
<laughs> Beyza ablam 2 gündür şunu kafaya sokamadı.
Aynen.
Vanilya.
Vanilya.
Evet, hiçbir parçasını ziyan etmiyoruz vanilya.
Kesinlikle.
Evet.
<laughs>
Çok yetenekli biriyim.
Bir dakika.
Biraz daha süt ekliyorum.
Ay şurada da her yere bütün
Evet arkadaşlar, biz bugün batırmaya geç kalacağız.
Bence ne yapalım biliyor musun? Bu milkshake'i masaya dökelim.
Bence
Zaten aynı masalar oradan içelim.
Masa araba.
Allah'ım inşallah güzel
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle
olur.
Hayır, bir anda patlar mı?
beraber masa aromalı milkshake yapıyoruz.
Gerçekten masa aromalı oldu dondurmanın bir kısmı zaten masada.
Beyza abla sütün hepsini niye döktün?
Ne yapalım?
Al.
Dondurma sütten, süt dondurma.
Hepsini döktüm çünkü.
Biz karışım içmiyoruz.
Tamam, hazır.
Burada şuradaki muz kalıntıları mı?
Evet, onlar muz çekirdekleri.
Evet, onlar muz şekli.
Şimdi bu kaşık temiz mi?
Şu masayı bir toplayalım. Ne?
Evet, daha yeni getirdim.
Tamam, ben bu kaşıkları bakayım, şekeri azsa ekleyelim.
Denesek mi bir? Bismillahirrahmanirrahim.
Mükemmel. Tamam.
Bakayım.
Ben de bakayım.
Emin olmak için içmek istiyorum.
Tamam, bardağa katıp içelim şimdi.
Bence soğusa.
Tamam, şimdi kapağını kapatıyoruz ve dolaba
Oo, tadı çok güzel.
Arkadaşlar yaptık bunu şimdi.
koyuyoruz.
Bismillah, o dökülmesin üstüne bir şey
Ama bence dolaba koyma. İçine bir de buz koyalım.
İşte soğusun diye biraz buraya toplanana kadar dolapta bekleyecek, sonra içeceğiz.
Tamam.
Yani batıracağız. Evet arkadaşlar, şu an donmasını bekliyoruz.
Hadi.
Hadi. Geç istiyorsan Allah Allah.
Arkadaşlar.
Evet, tadım zamanı.
Şimdi tadım zamanı.
Ama harbi içiyoruz evet. Çok güzel.
Bana kesinlikle önceden bakılmadı. Her şeyin tadı geliyor.
İçtiğim en iyi milkshake'i kendim yaptım.
İstemez değilim.
Hatta bayağı tatlı dondurmadan ötürü. Yani bir yemek kaşığı şeker koymasanız da olur. Hatta daha iyi olur.
Şu çilek
İyi Bunu babaanneme de tattıralım. Güzel derse.
Muz çekirdeği.
Bence bunu bir şey yapalım. Çilekli de yapalım.
Çilekli de olur, şeftalili de olabilir mesela.
Şöyle yakından bakınca yani muzlu süt gibi düşünün.
Ama daha güzel.
Dondurmalı süt.
Arkadaşlar benim bu içeceğe puanım tam olarak 10 üzerinden 7. Hatta 6 falan.
Çünkü yani çok fazla çekirdek tadı geliyor ve yani bir dahaki sefer daha güzel olacağını düşünüyorum. Ve buradan Şerif öğretmenime seslenmek istiyorum. Şerif öğretmenimiz bize her zaman derdi ki birinci denediğinizde olmazsa hemen kendinize şey yapmayın demişti. Yani bir kere daha deneyin, öbür kere daha deneyin. Yani o şekilde demişti. Bir dahakine şansımı tekrar deneyeceğim. Bu da güzeldi ama öbürküsünde daha güzel olacağını düşünüyorum. Bu şekilde puanım. Kararı 10 üzerinden 6. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, benim puanım bu içeceğe muzlu milkshake'e. Benim puanım 10 üzerinden 9. O zaman şimdi diğer kişiye geçelim. Bay bay.
Merhaba, bence bu içeceğe vereceğim puan 10 üzerinden 10. Çünkü hem muz kabukları ona bir şey, süs manasında, süs gibi durmuş. Hem de muzun kabukları çok farklı bir lezzet vermiş içine. Yani az şekerli, yani bir kaşık şeker koymasak da olurmuş, koysak da olurmuş. Biz koyduk, koyduğumuzda da güzel oldu. Tadı yine bir hoş geldi ve muzun tadı çok belli oldu. Bu benim hoşuma çok gitti. Dondurma falan tatları çok iyiydi. Ve bence bu içeceğe verdiğim puan 10'da 10.
Bence çok lezzetli olmuş. İçinde ne olduğunu biliyoruz. Ev yapımı, kendimiz yaptık sonuç olarak. Ve soğutup ve içine biraz da buz konunca çok yazın ferahlatıcı bir içecek olarak da içilebilir. Ben çok beğendim. Puanım 15.
Gece puanım 0. Güzel ama 0. Çünkü canım öyle istiyor. <laughs> Çekirdek olmasa bir verirdim. Bitti.